Kıyamet, evrenin düzeninin bozulması, her şeyin altüst edilerek yok olması, yok olan ve ölen şeylerin yeniden yaratılıp diriltilerek ayağa kalkması ve mahşere doğru yönelmesi demektir. Peki Kur'an'da geçen kıyamet alametleri ve kıyametle ilgili ayetler nelerdir? Kıyamet alametlerine değinmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Küçük ve büyük kıyamet alametlerine değinmeden önce Kur'an-ı Kerim'de kıyametle ilgili geçen ayetlere değinelim. Yaklaşan yaklaştı. Onu Allah'tan başka açığa çıkaracak olan yoktur. Necm suresi elli yedi ve elli sekizinci ayet. Göklerin, yerin ve her ikisi arasındakilerin hükümranlığı kendisine ait olan Allah'ın şanı yücedir. Kıyamet saatinin bilgisi de yalnız O'nun yanındadır. Siz sadece O'na döndürüleceksiniz. Zuhruf suresi seksen beşinci ayet. Ey Muhammed! De ki Allah sizi diriltir, sonra sizi O öldürür, sonra da geleceğinde şüphe olmayan kıyamet gününde diriltip bir araya toplar. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Casiye suresi yirmi altıncı ayet. Onlar sadece bir tek çığlığa bakıyorlar. Bir çığlık ki onlar çekişip dururken kendilerini yakalayıverir. Yasin suresi kırk dokuzuncu ayet. Yer o yaman sarsıntı ile sarsıldığı, yer içindeki ağırlıkları çıkarıp dışarı attığı ve insan ona ne oluyor dediği zaman, o gün yer Rabbinin ona vahyetmesiyle haberlerini anlatacaktır. Zilzal suresi. O gün sura üflenir. Bölük bölük gelirsiniz. Gök de açılmış, kapı kapı olmuştur. Dağlar yürütülmüş, serap olmuştur. Nebe suresi. Sura üfürülmüştür. Bir de ne baksınlar. Kabirlerinden Rablerine doğru akın ediyorlar. Yasin suresi. Doğrusu bu azap onlara ansızın gelecek de kendilerini şaşırtacaktır. Artık ne geri çevrilmesine güçleri yetecek ne de kendilerine mühlet verilecektir. Enbiya suresi. O gün hiçbir tarafa sapmadan o davetçiye, sura üfleyenin çağrısına uyarlar. Öyle ki Rahman'ın heybetinden sesler kısılmıştır. Artık bir fısıltıdan başka hiçbir şey işitemezsin. Taha suresi.
Rabbine andolsun ki biz onları öldükten sonra diriltmeyi inkar eden kafirleri şeytanları ile beraber elbette ve elbette mahşerde toplayacağız. Sonra onları muhakkak cehennemin etrafında dizleri üstü hazır bulunduracağız ki cennetlikleri görüp hasret çeksinler. Meryem Suresi. Alimler tarafından kıyamet alametleri küçük ve büyük alametler olarak ikiye ayrılmıştır. Rivayetlerse şu şekildedir. Doğrusunu ancak Allah bilir. Kıyametin küçük alametleriyle ilgili rivayetlere gelince, zekat verilecek kimse bulunamayacak kadar servetin çoğalması, aynı davayı güden iki büyük topluluğun birbiriyle savaşması, adam öldürme olaylarının ve fitnelerin fazlalaşması, salgın hastalıkların artması, insanları doğudan batıya hareket ettirecek bir ateşin ortaya çıkması, doğa olaylarının ve yer hareketlerinin artması, emanete riayetin ortadan kalkması, elli kadına bir erkek düşecek şekilde kadın nüfusunun artması, Müslümanların kıldan ayakkabı giyen küçük gözlü ve geniş yüzlü insan gruplarıyla savaşması, İnsanların hayatlarından bıkarak ölülere gıpta etmesi, Allah'ın elçisi olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı deccalın türemesi, yeryüzünde Allah veya La ilahe illallah diyen bir kimsenin kalmaması. Kıyametin büyük alametleri: Deccal'in ortaya çıkışı, Mehdi'nin zuhuru, Hazreti İsa'nın gökten inmesi, Ye'cüc ve Me'cüc'ün görünmesi, Hicaz bölgesinde büyük bir ateş çıkışı, gökten insanları bürüyen bir dumanın inmesi, Dabbetül Arz'ın yerden çıkması, ayın yarılması ve güneşin batıdan doğması.